Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Dinler şehri Mardin, Nusaybin'den bir lezzet durağındayız. Baraj Restorant'tan sesleniyoruz sizlere. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Serkan Koşçu bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Serkan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için güler yüzünüz, personelinizle birlikte size teşekkür ediyorum ben.
Başka üstüne.
Şimdi Baraj Restaurant bölgede farklılık yaratmışsınız. Doğanın içerisinde harika bir yerdeyiz.
Evet.
Yanımızda suyumuz akıyor.
Evet.
Burada da keyifli dakikaları insanlar gelip sizin herhalde mekanınızda yaşıyorlar. Şimdi buranın hizmetlerini konuşacağız ama sizi bir tanıtalım önce.
Evet.
Serkan Koşçu kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Adım Serkan, soyadım Koşçu. Nusaybin doğumluyum. 1982 doğumluyum.
Evet.
3 yıldır bu sektördeyiz. Ama uzun zamandır esnaflık yapıyoruz.
Aynı zamanda esnafsınız değil mi bir de burada? Merkezde bir tekel bayiniz var.
Merkezde iş yerlerimiz var. Evet.
Evet, evet. Peki şimdi burası 3 yıldır bu sektördesiniz.
Evet, 3 yıldır buradayız.
İnsanlara güzel lezzetleri buluşturuyorsunuz bu güzel mekanda. Burası kaç dönüm bir alan üzerindeyiz?
2 dönümlük bir arazimiz var.
Büyük bir yer.
Evet, ortalama 200 kişiye hizmet verebiliriz.
Ağırlayabiliyorsunuz burası. Oturma alanlarımız var değil mi?
Evet, oturma alanlarımız var.
Farklı farklı.
Grup grup yerlerimiz var.
Evet. Şimdi burası Devlet Su İşleri piknik alanı.
Evet.
1976'da hayata geçen bir yer herhalde.
Evet.
Burası dönemin Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı yapan Süleyman Demirel ve bir müteahhit tarafından yapılan bir projenin olduğu alandayız.
Ortalama. Evet. Doğrudur.
Peki gelen konuklar menüde lezzet olarak nelerle buluşuyorlar?
Ya genelde saç tavamız, bir de karışık ızgaramız.
Mutfaktan neler çıkıyor? Izgara çeşitlerimiz var.
Evet, ızgara çeşitleri, saç tavamız var.
Saç tavamız var.
Pide, lahmacun, pizza çeşitlerimiz var.
Pizza da var. Soğuk sıcak içeceklerimiz, salatamız.
Kahvaltı, açık kahvaltımız var. Salatamız mevcut, evet.
Kahvaltı olayına değinelim biraz gerçi o zaman. Şimdi kahvaltı her gün var mı yoksa sadece hafta sonları için mi geçerli?
Kahvaltı devamlı var.
Sürekli var.
Evet.
Serpme
Serpme kahvaltı, tabak kahvaltı.
ya da konuk ne isterse kendisi menü olarak hazırlayıp kendisine sunuyorsunuz.
Ne isterse evet, ikramı ne ister menü olarak hazırlıyoruz, evet.
Peki şimdi burada tabii özel soğan yani söğüşlerimiz var.
Evet. Pişmiş soğanımız, közlenmiş, evet.
Bunlar közleniyor değil mi aynı zamanda? Ekmeklerimiz var yağlı güzel.
Evet.
İşte çeşitli domatesimiz, biberimiz değil mi?
Ekmeğimiz taze çıkıyor burada. Fırınımız mevcut.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, kendimiz her şeyi kendimiz burada hazırlıyoruz.
Peki mutfakta neye dikkat ederiz? Önem verdiğiniz konular nelerdir? Hijyen kurallarıyla birlikte.
Temizlik, hijyenlik özellikle ilk şeyimiz.
Evet. Bir de ürünlerin taze alınması.
Dikkat ettiğimiz tabii günlük sebzemiz, etimiz günlük alıyor.
Günlük yapıyorsunuz değil mi bu alışverişleri?
Evet, günlük. Zaten evet, Nusaybin'in büyük bir market var oradan.
Kasabınız bilindik kasaptır herhalde. Evet. Bildiğimiz büyük bir marketin kasabından sürekli alıyorsunuz.
Nusaybin halkı bilir orayı, evet.
Peki. Şimdi hedeflerde neler var?
Hedefimiz
Şimdi burası size tamam büyük, güzel, geniş, ferah bir yer ama farklı alanlar mı oluşturmayı planlıyorsunuz?
Farklı alanlar düşünüyoruz.
Kamelyalar mı düşünüyorsunuz oraya?
Kışın hizmet vermeyi düşünüyoruz. İkinci katta yerimiz var.
Kışın bir ikinci katta yeriniz var.
Evet, ikinci katta yerimiz var. Ayrıyeten ileride imkanlar şart verirse şuralara her bölüme bir kamelya yapmayı düşünüyoruz.
Yani üstü kapalı, ailelerin daha rahat oturmaları için.
Ailelerin rahat oturmaları için. Evet. Yani içeride mesela şey sistemi kurmayı düşünüyoruz. Her kamelyanın içine böyle içeride kendin pişir kendin ye.
Ha, yani siz diyorsunuz biz yeri yapalım, ortada kendiniz pişirin, kendiniz yiyin.
Evet, masanın ortasına ızgarası olacak. Evet. Onları bile düşünüyoruz.
Evet, inşallah başarılı olursunuz o konuda da ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yanınızda kaç uzman kadro çalışıyor?
İçeri mutfakta 4, ortada 4, 8 kişiyiz toplam.
Toplam 8 kişilik bir kadronuz var.
Evet.
Peki şimdi Türkiye'nin farklı illerinden gelen konuklar da vardır herhalde size.
Evet, tabii tabii.
Yani yakın illerden, ilçelerden de geliyorlar mı?
Yakın ileriden gelen var tabii tabii.
Burayı öğrenen, bilen kişilere.
Evet.
Peki siz kendilerine olur ya, sizi aradıklarında yardımcı oluyorsunuz herhalde.
Tabii. Var.
Sonuçta Nusaybin ilk kez gelecek birileri de olabilir. Sizi aradıklarında ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz numaralarınızdan ulaştılar mı siz kendilerine yardımcı olursunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki başarılarınız daim olsun. Bu güzel lezzet durağına kattığınız bu güzel hizmetlerinizden dolayı sizi ben kutluyorum. Son olarak da ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Baraj Restorant'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Nusaybin halkına bir teşekkürünüz ve son sözlerimizi alalım.
Nusaybin halkını bekleriz.
Evet. Sizi destekledikleri için değil mi?
Yani Nusaybin halkına hizmet etmek için teşekkür, yani bize gerçekten destekleri var.
Bir de teşekkür edelim. Evet.
Özellikle resmi kurumlarımız, okullarımız, toplu yemekler için bayağı gelenler oluyor.
Ha, buraya geliyorlar. Burada
Ramazan ayı içinde gelen gruplarımız oldu.
evet.
Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Tek tek teşekkür ediyorsunuz. Peki ben size başarılar diliyorum. Ben de size teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Teşekkür ederim Sinan Bey, Allah razı olsun.
Yanınızda çalışan emekçi kardeşlerimiz var. Onlara da teşekkür edelim. Ama sizinle tanışmamış kişiler de olur ya. Bölge biraz turizm açısından güzel aslında.
Evet.
Mardin bir kere gezilebilecek güzel bir ilimiz ama güzel de ilçeleri var. Nusaybin'e de yolu düşenleri buraya davet edelim.
Bekleriz.
Baraj Restorantı gelsinler, sizi tanısınlar, bir ziyaret edip menüsüne, lezzetinize bir baksınlar diyelim.
Evet, bekleriz. Evet, evet. Evet.
Başarılarınız daim olsun. Tekrar farklı bir projenizde tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz Sinan. İnşallah.
Çok sağ olun.
Baş gözüne.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Dinler şehri Mardin Nusaybin'den sektörün en iyisi Baraj Restorant'tan firma sahibimiz beyefendi Serkan Koççu'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.